Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sadi. G T A serisinin sekiz galiba, sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Telefon görevlerine devam edelim. En son bir şeyler olmuştu, ben de hatırlamıyorum. Hemen ertesi gün çekmeme rağmen. Burası çok sesli. Marketteki telefona git de seni arayayım.
The Network Chart Show with Eddie Simmons, Thursday at four.
sixty-eight to Deadfly, eighty-nine F M, Head Radio.
Şu yola girsem bence daha iyi olacak. Niye frene basıyorlar ki yolda? Açık, önleri açıkken bir anda yavaşlamaya başlıyor. Bak şu, şunlar mesela. Hı. Burada save alalım göreve girmeden önce. Ne olur ne olmaz. Uncle Fu e, yeteneklerini başka bir adama karşı test etmeni istiyor. Woodside'a git ve instruction'larımızı bekle. Başlarım o Uncle Fu'ya kaç tane görev yaptık adam için. Hala yeteneklerimizden emin olmamış mı? İşte Çinli değil mi? Nankör oluyor bunlar. Böyle ırkçılık ırkçılık oluyor. Bir dakika. Ha, birini ezdim galiba. Küt yaptı. Yolda ne işi varmış o zaman? Yani ezeceğim tabii. Yolun ortasına çıkmasaymış. Dur. Dur dur dur. Bir dakika. Açılır mısınız? Tamam. Sen burada dur. Öyle çekelim şuraya. Bu bir tricktir arkadaşlar. Yet- Hadi kombatta yeteneklerini kanıtla. Yakınlarda bir mahkum şey yaptık. İlk kim öldürürse o kazanır. Adamın yolunu blokladım <laughs> arabayla gördüğünüz gibi.
Kaçma lan. Ben öldürdüm. Kendini kanıtladın. Sonraki şeyinle ilgili konuşacağız. Next assignment, evet. Ee, bir tane şeyimiz, mahkumumuz bizim için bölge savcısına kanıt verdi. Taksiyle onu al dedi. Taksiyi de ondan oraya götürdüm arkadaşlar. Çok zekiyim değil mi? Dün biraz bakmıştım da göre. Çekil. Şu aşağı ineceğim bir. Şu marinde şey vardı çünkü marinada. Ee, nerede marinanın? Tamirci vardı. Şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Heh.
You're listening to
Polisten kurtulduk.
The Network Show with Eddie Simmons.
Neredeymiş? Heh. Oralarda bir yerde. O zaman buradan ineceğim. Ha, gel bakalım. Seni şey köylü. Tembel köylü şeyi götür. Onu e, Woodside'daki bekarımıza götür. Long Wang orada bekliyor. Long Wang ne ya? Uf. Saçma sapan kelime oyunları. Adamın ismi Büyük Pipi'ymiş. Şey de öyleydi ya, Hangwell. Onun da ismi aynı tıpatıp. İngilizceyle ne kadar penis şakası yapabilirse yapmışlar. Çinli isimleri üzerine. Burası mı? Öldür onu diyor. Ha, geri dönmüş herif. Ölsene daha. Benden ayrılsana dedi. Ben silah kontrolü için şey vermiştim dedi. Oy vermiştim. Ben buradan ayrıldık.
Bölgesel e, savcı çoktan şeyi gördü. E, kanıtı gördü. Koşuya çıktığında ona ve onu harcamalısın ama korumaları var, dikkat et. Tamamdır. Bir dakika polisçim. Burası değil, burası. Dur. Ah, polise sıkacağım. Yaka Allah belanı versin polis. İyi ki Get Out of Jail şeyim vardı. Bu görevi geçtik, iyi. Tamamdır. Ha şeyde puan sınırını da geçtik. Rampant Dragon'la gelirsen Uncle Fu seninle görüşmek istiyor. Kişisel olarak tanışmak istiyor dedi. Tamamdır. Save alalım. Görevi geçtik sonuçta. Bu kolay bir görevdi. Bu iki görev. Ha, buradan in iniş yokmuş. Dı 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 dın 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 dın. Aa, bana sıkıyor. O kim ki acaba? Ve nereden sağ kaldı? Bir dakika. Şurada köprü olacak. Aa, adamı aşağı attık. <laughs> Girelim. Hemen geliyorum.
You're listening to Head Radio.
Coming up next, the news and travel report.
Geldim de bu ne? Adam ne yapıyor arabaya? Bu kim? Niye arabaya kerkiniyor? <laughs> Hop. Ah. Adamı düzelttik. Sapık herif arabaya şey yapıyor. Marketteki telefona git. Sana aç şeyleri açıklayacağım orada. Senden ne istendiğini. Sapığa bak, arabaya kerkiniyor. Sonuçta muhteşem araba hırsızlığı oyunun ismi. Arabalar önemli bu dünyada. Ee, belediye başkanı bizim protection'ımıza, korumamızı ödemeyi kabul etmiyor. Aptal bir şekilde. Bizim şeyimizin kıymetini anla- anlamasını sağla diyor. Protection'ımızın. Ve süre limiti var. yüz on bir dakika. Polis aman. Buradan çıkacağız. Bir dakika. Ta nereye yolladın beni? Git git bitmiyor. Oradan geçiş vardır umarım. İyi, makineli tüfek bulduk. O da iyidir. Aa, o neymiş? Yolu şey yapalım. Ve... Aa, bana sıkıyor. Şeyimden çık punk dedi. Ee, kamyonumun önünden ve bana ateş etti. Ama ben acımadım. Ve daha demin görev şeyini hiç dinleyemedim, okumadım yani. Ne dediğini bilmiyorum. Oka gideceğiz işte. And fight Aman çekil. Polisler geldi. Ha, burada. Bunu alacağız. Ee, sen ne yapacakmışız? Bakalım müdür nasıl, e, belediye başkanı nasıl kazalar olur gö- görecek. Sunview'deki e, köprüye götür kamyonu. Bu arada çok yanlış bir yere girdim bence. Bir anda üç yol birden şerit kapalı geliyor ya. Kamyon bu kadar hızlı hareket ediyor muydu ya? Ama bayağı iyi hareket ediyor. Uf, nasıl söktüm kaza yapıp.
Head Radio. Music for your pleasure.
Köprüye gitmeye çalışıyorum. O arabayı nereden görebilirim? Görebilirdim yani. Ya çekil. Polis geliyor bak. Kamyondan da tuhaf sesler gelmeye başladı zaten. Bir an önce gidelim, şu köprü müdür nedir? Heh. Tamam dur. Geri çık, geri çık. Durmuyor bir türlü. Tamam. Dur. Şurada detonation'a bastım. Ha, freeze freeze. Şimdi bir patlayacak orası, göreceğim freeze'i. Ya çekil. Uf, takip etme ya. Allah belanı versin. Tüm her şeyimizi kaybettik. Uncle Fu'nun ne kadar şey olduğunu anlar diyor. Tamam, şeyi öldürecekmişiz. Don bilmem ne, İtalyan mafyası. Allah yolda da herkes bana sıkmaya başladı. Silah silahdır. O kadar silah depolamıştım. Hepsi gitti bir tane polis yüzünden.
Orada bir şey var. Evet. Seninle tanışmaktan mutlu oldum. O Repulsive vermini. Binemiyor musun arabaya? Ha gel. As. Şimdi ben onu nasıl patlatacağım? Şurada bir şey var. Hapisten kurtul kartıymış. Silah lazım olduğu zaman olmaz çünkü. Biliyorsunuz. Nerede o şey? Patla hadi patla. Ha, polis şimdi beni tutuklayıp götürecek. Çünkü neden olmasın? Ah. Rastgele bitirdik görevi. Ha, armor buldum, o iyidir. Makine tüfek buldum, o da iyidir. Tamam, şimdi kaçalım polisten. Büyük telefon görevi kaldı. Polisten kaçalım da şimdi şey nerede? Şuralarda bir yerlerde şey olması lazım. Nerede? Üf, takılma ya. Polisler çok azdı çünkü. Bir dakika. Şu marinede şey olması lazım. Marina'nın elinde makası. Takılma. Armor şeyi yokmuş. Bomba varmış. O da iyidir. Patladı, patlayacağız zaten. Hı. Aa, takıldı. Takılma. Hayır, burası değil o zaman. Öteki taraf. Nereden geçeceğim? Aa! Şu shop nerede? Shop nerede? Of. İyi ki hapisten kurtul kartı vardı. Taksi. Üzgünüm ama sensiz gidecek bu taksi. Taksimetreyi açarım ama. Ödemeni de yaparım.
sixty-eight to Dead Fly, eighty-nine F M, Head Radio.
Ya da yapmam. Suçluluk böyle bir şey.
Pardon. Burada bir save alalım. Diğer görevleri hazır halletmişken. Bu arada sadece bir canım kalmış. Galiba o yeşil bir can mı? Önemli o yüzden. Senin uzmanlığını bir işte lazım olabilir. Marina'daki e, bir telefona git. O taburdu da mı geldik? Hemen bir save. Bu görev uzundu diye okumuştum. Tanımlarını okudum girmeden önce görevlerin. Bizim e, hukuk büromuz Kivlen Watson, Johnson and Watterson e, bizim rakiplerimiz tarafından işe alındı. Çok şey biliyorlar. İlk hedefi mister Kivlen. O ana şey. Bu anlaşmayı yapan ana kişi. Onu bul ve bu resimden çıkart. Tamamdır. Kivlane. Kivlane. Şurada bir şey yaptı. Hemen yakınlaştı ama. Buralarda bir yerlerde. Bunu yapamam. Ben önemliyim. Ben biriyim. Öylesin.
Tadı şeyin oraya düşmüş ya. Arabaların geçemeyeceği yerin. Bilerek oraya koymuşlar. Neredesin? Buradan gidiyorsun da buranın çıkışı yok büyük ihtimal. Çıkmaz sokağa gidiyorsun. Beni koşturduğun için seni daha sert öldüreceğim. Hı. Suya atla lan. Suya atlamazsan bayağı sert gebereceksin çünkü. Çekilin. Sizi ezmek istemiyorum, çekilin. Atla lan suya. Kenardan kenardan gidiyor. Ah. Olsun. Çıksın oradan da rahat rahat ezelim.
You're listening to Head Radio,
Çekil.
the network show with Eddie Simmons.
Çekil dedim ben sana. Takılıp durmasa. Abi sonunda. Kivlane öldü. But Watersay'miş bir sonraki şey. Onun arabasını bul ve kızart onu. Tamamdır. Kızartırız. Ha, burada hemen. Polis lütfen ama. Cidden kızıyorum. Niye peşimi bırakmıyorsunuz? Her yerdesiniz. Hemen bir insan öldürünce bu şehirdeki polis, yemin ediyorum Liberty City'deki polislere şey diyordum. Dur. Gel. Allah belanı versin. Load atacağım. Çünkü silah bulmaya uğraşmak istemiyorum. Tamam, ilk Kıvleyn'i geberteceğiz yine. Sen nesin? Polis rüşveti mi? Cidden mi? Polis peşimde yokken polis rüşveti bulurum zaten.
Da şehrin öteki tarafına gideceğiz. Daha hızlı bir aracım olsaydı iyiydi. Şu an elimde taksi var. Önüme de doğru düzgün araç çıkmıyor galiba. Sen gel. Sen hızlı bir araçsın. Tabii kaybetmezsem seni. Orada hemen gireceğim hep. Ha, burada şey varmış, polis. Aklımda kalsın bu. Polis takıldı mı peşime? Hayır. Tamam, iyi. Watersane, geliyorum senin için. Arabanı bulup kızartacakmışım. Öyle bir kızartacağım ki seni oğlum. Ha, geçmedi orada. Hayır, böyle olmaz. Hayır. Diye kaçıyor. Öldü mü? Hayır. Bir dakika. Bir tane Denyo öldürmem lazım ve polis takıldı peşime. Nereye gitti bu Denyo? Ha. Tamam, öldürdük onu da. Bir tane kariyerimiz, taşıyıcımız polise evidence'ı sunmaya çalışıyor. Bul onu ve bir şeyler. Armormuş bu. Bul onu ve sustur onu. Bir dakika. Geçebilir miyim? Bu ne? Bu da armor. Bu polisten kurtul kartı. Fena değil. Ha, şurada da bir şeyler var. Makineli tüfek. Makineli tüfek. O iyi iyi. Gel. Abi. Makineli tüfek. İyi ki girmişim buraya. Yanlışlıkla da olsa.